Şanlıurfa'da bisiklet grupları Van Gölü kirlenmesin mavi kalsın sloganıyla Şanlıurfa'dan Van'a gitmek için pedalları çevirdi.
Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü ve Van Gölü Aktivistler Derneği, Van Gölü kirlenmesin mavi kalsın sloganıyla Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesi Balıklıgöl platosundan Van Gölü'ne 550 kilometre yol için ilk pedalları çevirdiler. 5 gün sürecek yolculuğun ardından grup, Balıklıgöl'den aldıkları bir şişe suyu Van Gölü ile buluşturduktan sonra Van Gölü kirlenmesin mavi kalsın sloganıyla hedeflerini sonlandıracaklar. Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü Dernek Başkanı Mehmet Aslan, Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü ve Van Gölü Aktivistleri Derneği ile beraber Van Gölü kirlenmesin mavi kalsın sloganıyla biz de dünyanın en büyük akvaryumundan alacağımız temiz suyu 4 arkadaşımızla birlikte 550 kilometre pedal çevirdikten sonra suyu Van'a ulaştıracağız ifadelerini kullandı.
Benim ismim Mehmet Aslan, Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü Dernek Başkanıyım. Urfa Bisiklet Topluluğu Spor Kulübü Van Gölü Aktivistleri Derneği ile beraber hazırladığımız bir projeyi bugün hayata geçiriyoruz. Van Gölü kirlenmesin, temiz kalsın. Biz de Balıklı Göl'den, yani dünyanın en büyük akvaryumundan alacağımız temiz suyu 550 kilometre pedal çevirerek 4 arkadaşımla beraber bu suyu Van'a ulaştıracağız ve bunu Van Gölü suyuyla birleştireceğiz. Amacımız Van Gölü'nün kirlenmemesi için bu faaliyeti gerçekleştiriyoruz.